Değerli izleyenler, Bursa'dan herkese merhabalar. VİSSE Home'un açılışındayız. Yine güzel bir açılış, yine biz buradayız efendim. Toler Medya, Toler Ajans burada. Bugün VİSSE Home'un açılışını yapacağız. Siz değerli izleyenlere görüntüler aktaracağız. Şimdiden iyi seyirler efendim.
Sayın vekilimize, tüm misafirlerimize, tüm halkımıza hoş geldiniz diyorum.
AK Parti İl Başkan Yardımcısı Sayın Fuat Alparslan Beyefendi'ye mikrofonu vermeden önce bir alkış alabilir miyim Fuat bir alkış?
Öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyor. Bu güzel açılışa hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Bugün burada iki tane güzel kardeşim İsmail ve Mehmet'in bu güzel mağazanın açılışıyla hem Bursa'mıza hem ülke ekonomisine hem katma değer hem de istihdam sağladıkları için onların her birini ayrı ayrı tebrik ediyorum.
Bu güzel açılış vesilesiyle bir araya geldik. Biz de iki kardeşimize hayırlı işler diliyoruz. İnşallah ticari alanda başarılarının devamını diliyoruz.
Hem işletme sahiplerine hem buradaki misafirlere hem de buranın müşterilerine hayırlı, bereketli ve mübarek kıl ya Rabbi.
Ya Allah, Bismillah, hayırlı olsun.
Sizlere ve halkımıza layık olmaya çalışıyoruz. Bursa'ya layık olmaya çalışıyoruz. 3000 metrekare kapalı alan. 70 bin kalem ayrı ürün yelpazesiyle en uygununu ve en ucuzunu Bursa'ya ve Bursalılara vermeye çalışıyoruz. Tek çabamız o. İnsanları mağazamıza bekliyoruz. Bugünkü bu muhteşem açılışımıza katılan tüm herkesi ama herkese hoş geldin diyoruz. Bursa'ya böyle bir değer kazandığı için İsmail Bey'e çok teşekkür ediyoruz.